Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar on nokta yirmi beş B yama notları videosuyla sizlerle birlikteyim. Biliyorsunuz sezon arası dönemdeyiz ve son yama on nokta yirmi beş yamasıydı. Ee, bundan sonra tekrar bir yama gelmeyecekti ve on birinci sezona başlayacaktık. Normalde ilk yamada, e, Ocak ayında gelmesi bekleniyordu ki yeni yama takvimi de belli oldu. Direkt lol yama notları yazarak, e, daha doğrusu lol yama takvimi yazarak yama notlarının tarihlerine de ulaşabilirsiniz. Hatta ben sizler için şöyle göstereyim. Direkt merak eden, görmek isteyen arkadaşlar varsa şöyle yazıyorum. Yama takvimi on bir yazalım mesela. Sezon on bir yama notları direkt açıklanmış olması lazım. Yama takvimine tıklayalım bir bakalım. Burada direkt yamanın geleceği tarihleri, hangi yamanın hangi tarihte geleceğini net bir şekilde görebiliyorsunuz yama takvimini takip ederek. Bakın on bir nokta bir yaması altı Ocak iki bin yirmi bir çarşamba günü geliyormuş. Ki şu an ben videoyu ayın on beşinde çekiyorum. Sizler ayın on altısında izleyeceksiniz bu videoyu. Dediğim gibi bu yamada on bir nokta yirmi dört sekiz Aralık iki bin yirmi birde sonuçlanacakmış. Şimdi, e, dediğim gibi hızlı bir yama geldi. E, bunu direkt sizin izlediğiniz gün, yani ayın on altısında net bir şekilde sunucularda göreceksiniz. E, hızlı bir şekilde bunu entegre etmek istediler. Çünkü Riot çalışanlar artık tatile çıkacaklarmış. Şöyle bir değişikliklerle başlayalım. Biraz enteresan değişiklikler var. Şaşırtan değişiklikler var. Gangplank seviye başına kazanılan saldırı gücü oranı üç yerine dört oldu. Kayn'ın temel zırhı otuz beşten otuz sekize yükseltilirken Q yeteneğinin hasarı altmış beş ile yüz kırk beş arasındayken yetmiş beş ile yüz elli beşe yükseltildi. Biliyorsunuz, e, on nokta yirmi beşte normalde nerflenmişti Kayn. E, Q yeteneğinin, e, bekleme süresinde ilgili bir nerf yemişti. Şimdi, e, Q yeteneğinin hasarını arttırmışlar. Yani bekleme süresini azaltırken, pardon bekleme süresini arttırırken hasarını arttırarak birazcık daha dengelemeye çalışmışlar ama Kayn bence çok güçlüydü. Bu buff'a hiç gerek yoktu. Keza Gangplank'in de güçlü olduğunu düşünüyordum. Ee, üzerine birazcık daha güç kattılar. Rell'e gelecek olursak, Rell'de biliyorsunuz yeni çıkan karakterimiz on nokta yirmi beş yamasıyla birlikte dahil olmuştu. Support karakterimiz. Çatışmada kendine E yeteneğini kullanmak artık düşmanı serbest bırakmayacakmış. Yani E yeteneğini kendi üzerinize kullandığınızda da rakibi, e, serbest bırakmayacaksınız. E, Rell'in de bu noktada bufflanmış olması birazcık şaşırttı ki güçlü bir karakterdi bence. Güçlü bir supporttu. Bunun yanı sıra nerf alacak karakterlere gelecek olursak Akali nerf yemişti, tekrar nerf yiyor. Pasif yeteneği tetiklendiğinde kazanılan hareket hızı yüzde kırk ile yüzde yetmiş arasındayken yüzde otuz ile yüzde altmış arasına düşürülmüş. Pasif hasarı ise otuz dokuz ile yüz seksen arasındayken yirmi dokuz ile iki yüz yetmiş, pardon, yüz yetmiş arasına düşürülmüş. Yani, e, Akali'yi bir tık daha iyice geri düşürdüler. Keza nerflense bile güçlenen karakter diye geçiyor artık Akali. E, Yampiri yengeç sürecine tekrardan geri dönmeye başladığını görüyoruz Akali'nin. Bilmiyorum niye bu kadar çok Akali üzerinde oynuyorlar. Bir denge yakalamaya çalıştıklarını düşünmüyorum açıkçası da. E, Akali'yi ya çok güçlü buluyorlar, nerfliyorlar ya da çok nerflü buluyorlar, bufflıyorlar. Amaçları kesinlikle dengelemek değil. O konuda eminim. <coughs> Malphite büyü direnci otuz iki nokta birden yirmi sekize düşürülmüş. E, bu noktada büyücü şampiyonlara karşı çok güçlüydü. Eritemiyordunuz. Hele ki yetenek gücü kasan Malphite'lar hem çok tank oluyordu hem çok fazla yetenek gücü hasar bırakıyordu. Keza tank olan Malphite'lar da aynı şekilde zaten çok fazla hasar bırakıyorlardı ve ölümsüz oluyorlardı. Bu noktada birazcık nerf yemiş olması beni mutlu etti. Galio W yeteneğinin bekleme süresi on altı ile on iki saniye iken artık on sekiz ile on altı saniye yükseltilmiş. W yeteneğinin de artık bekleme süresi bayağı bir arttı. Bu da güzel. Engage'ini birazcık kıstılar Galio'nun. Anivia çok güçlüydü. Hatta baya baya güçlüydü. Ben normalde böyle bir nerf gelmesini beklemiyordum. Bir Anivia videosu çekmiştim. Sizler izlediğinizde nerfsüz haliyle izleyeceksiniz videosunu. E yeteneğinin temel hasarı altmış ile yüz seksen arasındayken elli ile yüz yetmiş arasına, mana bedeli ise kırktan elliye yükseltilmiş. Şimdi E yeteneği çok kuvvetli. Dediğim gibi video içerisinde daha net göreceksiniz. O kadar kuvvetli ki ben üç levelde rakibe tek atıyorum. Ee, burada da bu nerf'ün gelmesi açıkçası mantıklı. Dediğim gibi videoyu izleyecek olursanız ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız. Olaf Q yeteneğinin verdiği hareket hızı yavaşlatması yüzde yirmi dokuz ile yüzde kırk beş arasındayken yüzde yirmi beş ile yüzde kırk beş arasında çekilmiş. Yani bu noktada erken oyunda, e, birazcık daha yavaşlatması azaltılmış. W yeteneğinin sağladığı saldırı hızı bonusu da elli beş ile doksan beş arasındayken elli ile doksan arasına, e, çekilmiş. Bunun yanı sıra da demişler ki, e, gün ateşi, e, Aegis eşyasının yakma hasarı, bu etrafınızda yanan alev hasarı var ya sürekli tank eşyası, on iki ile yetmiş iki arasındayken on ile altmış arasına düşürmüş. Runaan'a gelecek olursak satın alım bedeli de üç bin dört yüz altından iki bin beş yüz altına düşürmüş. Runaan bayağı bir ucuzlamış. Fakat sağladığı saldırı gücü yirmi beşten sıfıra, pasif olarak verilen hasar ise yüzde kırktan yüzde kırk ile yüzde yetmiş arasındayken yüzde kırk olarak sabitlenmiş. Yani ucuzlamış ama bayağı çöp eşya etmişler Runaan'ı. Bayağı bayağı şu an Runaan'a şok oldum. Hadi ee, gün ateşine okey, onu anladım da e, Runaan beni şok etti açıkçası. Çok fazla görmüyordum oyunlarda. Belki Twitch'e Twitch'e alıyorlar, çok güçleniyor diye de böyle bir şey yapmış olabilirler. Şaşırttı beni açıkçası. Dediğim gibi hızlı bir yama geldi. Bu direkt sunuculara etki edecek. Ben de hemen sizler için paylaşayım dedim. Bu videonun ardından e, biliyorsunuz Z'den A'ya serisine başlıyoruz Wild Rift için ve ilk videosu olan Ahri'yi paylaştım. Onu izleyeceksiniz. Bu video zaten kısaydı. Hemen böyle sizlere öğlen bir atmak istedim ki kaybetmeden bilgilerini değerlendirin diye. Umuyorum yama hoşunuza gitmiştir. Yorumlar kısmında bunu tartışalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Bugün üç video gelecek. Önce bu yama notları, peşinden Z'den A'ya, akşam da normal standart bir LOL videosu gelecek. Bilginiz olsun dostlarım. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.